Keserim lan. Keser. Süpür.
Bir de benim şeyim, müritlerim varmış Süleyman, bak bak.
Süpür, süpürgeyle.
Öyle demişler, Hüseyin'in müritleri de var.
Hüseyin dışarıda süpürür. Ben dışarıda kendime heder etmez. Ben halıları gır gırırlarım. Gır gır benim. Gır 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 benim. Gır. Benzinim olmadan da araba sesi çıkartırım. Gır gır gır. Çok kötüyüm.
Baran. Baba bunları hep sosyal medyada paylaş. Süpürgeci Selman, Karolsun, Mervan. Baba mahallemizi temiz tutalım. Ondan sonra diyorlar ki ikizler içiyor, oraya buraya çatıyor, süsleme çatıyor. Tabi ulan zalimin dünyasına biz nefes alamıyor. Zaman öyle bir akıp geçecek ki böyle çekirdek gibi toplayıp atacağız. Bozuk zihniyeti, karamsar yapıyı. Dünya dengesi bozulmuş, insanların karışık düşündüğü gibi değil mi? Aleykümselam. Ya böyledir, bazen yaz bahar gelir ama kimse farkında olmaz. Önemli olan sevdaya açılan yolda tek vücut olabilmek.
Önemli olan çekirdek yemek değil. Çekirdeği süpürmek.